Arkadaşlar merhaba. ATAKP patatesin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi gördüğünüz gibi son 6 çeyreğe bakın. Artan bir ivme var değil mi? Evet, nakit döndürme süresinin uzaması pek güzel bir şey değil arkadaşlar. İşletme sermayesinde eksiklik var mı? Şu an için yok. İşletme sermayesinde bir eksiklik yok. Net borç var mı? Net borç yok. Kasada 311 milyon para var. Reel anlamda biraz nakitler gevşemiş arkadaşlar. %9'dan %7.6'ya biraz gerilemiş. Nakit akışına bakalım. Nakit akışında şu an için bir problem gözükmüyor. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Rutin içine çıkan. Evet, bir yatırım gözüküyor arkadaşlar. Rutin içine çıkan. Buna bakın, bu makine tesisat falan almış olabilir. Geçen döneme bakalım, bu patates stokluyorsa hani. Bakalım. Yok. Bu sefer bir yatırım gözüküyor arkadaşlar. Bunu kendiniz inceleyeceksiniz. Bir yatırım gözüküyor çeyreklikte. Stoklar %79.12 oranında artmış. Yabancı para pozisyonuna baktığımızda eksi 59 milyonluk bir negatif pozisyonu var. O da öz kaynaklarının 1.44'üne denk geliyor. Dolayısıyla çok büyük bir oran değil. Dolar yukarı da gitse aşağı da gitse çok fazla şirketi etkilemez. Evet, gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. Bir önceki yılla kıyaslamayacağız. Bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Neden? Enflasyon muhasebesi yapıldığı için. Şöyle 10 çeyreğe kabataslak bakalım. Ne görüyoruz arkadaşlar? Sonra son 3 çeyreğe bakalım ne görüyoruz. Hiç değil mi? Son 3 çeyrekteki rakamları görüyor musunuz? Nasıl bir aşağı gidişatın olduğunu. Bir önceki çeyrek her 100 liralık öz kaynaklarıyla %26.8 oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran 17.2'ye gerilemiş. Ciddi bir düşüş olmuş yani. FAVÖK'a bakalım. FAVÖK 4.95'ten 3.16'ya gerilemiş. FAVÖK'ta da ciddi bir gerileme var. Net kâra bakıyoruz. 1.17'den eksi 1.01'e gerilemiş. Yani zarar açıklamış arkadaşlar.
Hasılat gerileme var, FAVÖK'te gerileme var, net kar negatif. Öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreklik o da bir önceki çeyreğe göre daha az büyümüş. 8.23 büyümüş. Onun 9.51'i yeniden değerlendirmede geliyor. Yıllık öz kaynak büyümesine bakacağız. Yıllık ne kadar büyümüş öz kaynaklar? Geçen yıl bu zamanlar yıllık %424 büyürken şu anda bu oran 226 olmuş. Bir önceki çeyrek 209'muş. Büyümeleri hem yıllık hem bir öncekiyle kıyaslayacağız. Geçen senenin neredeyse yarısı kadar arkadaşlar, bir önceki çeyrekten de bir %10'luk bir ilerleme var. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 10.16. Şu anda 27-21, en düşüğünün 2.68 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.46'ymış. Şu anda 1.63, en düşüğünün 1.12 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 2.90 ki 1.85'in üstündeki her şey bana göre fazladır arkadaşlar. Burada da bir köpük var. Halka açıklık oranı 20.30. Halka açıklığın tamamını satın almak için yani 28 milyon 169 bin 904 lotun 1 milyar 363 milyon gibi bir para lazım. Bu da büyük bir para değil. Birkaç kişi buraya girip tekrar yeniden götürüp getirebilir. Sevgili arkadaşlar, bu gibi halka açık kısmının tamamını alınacak miktar 2 milyarın altında, 2-3 milyarın altındaysa burada fiyat sağlıklı oluşmaz arkadaşlar. Parası olan birileri girer bunu götürür. Şimdi şirketin getirisiyle alternatif getiri, özellikle faiz getirisini kıyaslayıp getiriler üzerinden şirkete değer biçeceğiz. Bir soyut kavram arkadaşlar, getiriler üzerinden biçeceğiz. Önce geçmişe bakalım, sonra geleceğe bakacağız. Geçmişe baktığımızda defter değerimiz 29.75. Onu %226 oranında çoğaltırsanız 67 lira 49 kuruş kazanacaksınız. Böyle giderse. Bunun için ne veriyorsunuz? 48.38. Bunu da gidip faize yatırdığı zaman 26.13. Dolayısıyla şirket alternatif getiriyi, değil mi? Faizi ve enflasyonu ezmiş. İyi güzel de ezmiş de ne olacak? İşte bu büyüme böyle sürdüğü müddetçe güzel olacak. Ama bakalım büyüme böyle sürecek mi arkadaşlar, değil mi? Şu anda bu büyüme 87'ye kadar idare eder. 87'ye 82'ye kadar o zaman bu fiyat doğru olur. 48. Bakın büyümemizi değiştirelim. Bunun altına düşerse sorun olur zaten.
Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit oldu. Değeri de 48 lira çıktı. O zaman ne olacakmış arkadaşlar? Büyümenin bunun altına düşmemesi lazımmış. Şimdi biz simülasyon yapacağız arkadaşlar. Geleceğe yönelik. Tabii bu tahmindir arkadaşlar. Tutar tutmaz hep beraber göreceğiz. Şu anda defter değerimiz 29.75. Ben yıl sonu 41.90 bekliyorum. Yani 11-12 liralık bir artış bekliyorum. Ama büyümem %39.60'a düşecek. Bırakın 87'yi. Ya nereden uyduruyorsun? Nasıl büyüme bu kadar düşecek? Evet arkadaşlar, çok basit. Şuraya geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu yıllık büyüme son 4 çeyreğin büyümesinden kaynaklanıyor arkadaşlar. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Şurada fiyatı seçersiniz. Onu önce 114'te büyütüp sonra 14'te küçültüp sonra 18'de büyütüp sonra da 8.23'te büyüttüğünüz zaman arkadaşlar büyüme meydana gelir. Şimdi şu gidecek. Bunun yerine yine buna benzer bir rakam gelmeyecek. 15'li 20'li bir rakam gelecek. Çünkü bu enflasyon muhasebesinden kaynaklandı ve enflasyon muhasebesi artık yıl sonunda son bulacak. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Büyüme gelecek. Bizim yaptığımız çalışmada da büyümenin 39.60 olması. Dolayısıyla tahmini değerimiz de 30.73 çıkar. Ama bu değer nedir arkadaşlar? Gelecekteki değer bu. Şimdiki değer değil. Bakın defter değerimiz 41'e yükselecek. Ama büyümemiz 200'den 39.60'a gerileyecek. Bu nedenle gelecekteki değerimiz 30.73 olacak. Arkadaşlar bu yalnız ATAKEY patatese ait bir şey değil. Enflasyon muhasebesinden dolayı bütün şirketlerde böyle olacak, gerçekleşecek. Zaten borsada bunun için düşüyor arkadaşlar. Öyle yoksa zirvesinde durduk yere düşmüyor. Çeyreklik bakan zaten bunu görebiliyor. Ki burada bakın ben görebiliyor diyorum da uydurmuyorum ki. Bak işte gözüküyor yani burada bu aşikar yani. Yani kapalı bir şey değil ki. Bu olacak mı olmayacak. Enflasyon muhasebesi bitti. Olsa da böyle olmayacak zaten. Onu da söyleyeyim. Yeniden değerlendirme oranımız şu anda 44 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolayısıyla biz gelecekteki değerimiz 30.73, oradan da iskonto isteyeceğiz. Siz artık ne kadar isterseniz bilemem. Belki siz istemezsiniz bile. Onu siz bileceksiniz. Ben 30 isterseniz veya 35 isterseniz diye bir çalışma yaptım. 30 isterseniz 21.51, 25 de isteyebilirsiniz. Belki şuraya da 25 koymak lazım. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla arkadaşlar karar tamamen sizin ne kadar iskonto alacağınız.
Peki açılışta ne olmuş? Bakın bütün bu şeye rağmen bilanço geldiğinde fiyatı 44.28'miş. Oradan da %9.3 oranında bir prim yapmış. Sonuçta yapmış. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani bu dediğim gibi fiyat tekrar buraya gider, tekrar 98'e gider, 208'e gider. Ben bunu bilmem mümkün değil. Ben fiyat alıp satmıyorum. Ve hiçbir şeyde gitmez demem. Etmez derim, etmez. Etmez ama gidebilir mi? Evet, gidebilir. Bakın fiyat hareketine bakın, 98'e gitmiş. Oradan %50.63 aşağıda. Bir yıl önce bu şirkete 54.15'miş bilanço geldiğinde, bir yıl önceki bilanço. Oradan %10 aşağıda. Bir yıldaki enflasyonu da %60 olsa reel anlamda %70 yatırımcısına zarar vermiş. Şimdi buradan gitse ne olur, gitmese ne olur? Kaldı ki buradan tekrar aşağı gelip gelmeyeceği de tartışmaya açıktır. Onu da bilemeyiz. Gerek mi, gelmez mi? Dediğim gibi halka açık oranı çok az olunca ya oradaki tahtacı artık bildiğiniz neye karar verecek? Satacak mı, alacak mı? Onu bilmiyoruz. Sevgili arkadaşlar, ama bu mal bu verilerle, bu gelecek verilerle bu paraları yapmaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Benim şeyim bu. Bakış açım bu. Gerisi tuşlara siz basıyorsunuz. İster alırsınız, ister satarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben kendi fikrimi ortaya koydum. Bundan sonra karar sizin. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.